E hadi Murat abi, seni yakalamışken çekeyim. Şimdi rulet turnuvam başlayacak. Artık vakit bulamam. Bugün işe gelirken dışarıdaydım abi. Hava acayip inanılmaz güzeldi. Tam benlik hava.
O şeyde bir kutu,
Onları da çektim attım böyle.
o şeyde bir kutu hazırla da.
Ya Murat abi çekim yapıyoruz burada abi ya.
Tamam abi ya.
Ciddi bir iş yapıyoruz burada yani.
Tamam bizim o iş.
Ha kazan işte, aferin böyle.
Tam o şey var ya, kazanma işi var ya.
Aferin, göster yani. He.
O şey güç, enerji.
Kazanınca iyi oluyor değil mi?
Enerji var ya, o enerji. O enerji böyle vereceğim ki bu makineye. <coughs> O enerjiyi alsam aldık var ya, patlar kendi başına. Şey üzüldü ama çocuk.
Hadi oğlan şeyi aldı.
Hayır oğlum bunu iyi böyle söylemişler. <laughs>
Yani
Oğlan Clover'ı aldı. Sıra sende, hadi bakalım.
Kim aldı?
Oğlu Clover'ı kazandı da.
Ulan kaç para bu?
30 bin.
bir şey vermiyor.
Murat abi de şimdi buradan alacak.
Öyle. Ben alayım üçünü sana vereyim. Hediye.
23'ünü alırsan 3'ünü bana mı vereceksin?
Evet. Kuşlar uçuyor ama hiçbir şey çarpmadı demek ki.
Ya işte. Hiçbir şey vermedi. Bu ne ya?
Verdiği para ne kadar verdi? Ama para vermemiş.
Bir tane de bonus verse de bari.
Para vermemiş be.
He?
Bir para vermedi.
Hiçbir şey vermedi ki.
500'ü yedi ha. 5 lira oynadım. Bir yerde oturuyor. Ya.
Şu turnuvada bir şey yap ya.
Ne yapayım yani? Bir defalık mı oynayayım yoksa
Kazanmaya bak yani abi.
büyük mü oynayayım ufak mı?
100 TL göbeğe basacaksın ha.
Göbeğe derken 23 bölgeler.
He?
23'ün bölgeleri.
Vallahi belirli bir rakamlara hep göbek, çiçek miçek hepsini yap.
Ben şey oynayayım ya, o nerede çevirme oluyor ya.
Şimdi bugün makine rulette turnuvam var. 50.000 TL ödülü var. Katılım ücreti de yok. Bayağı bir içerisi yoğun ve güzel. Taktik veriyorum Murat abi.
Evet. Kaybetme taktiği.
Bugün gerçi hava o kadar rüzgarlıydı ki uçaklar bile kalkmadı yani.
Geçen defa ikinci tura kalamadık. Bu defa gireceğiz galiba. Paylaştılar mı? Yok.
Ya hadi abi bir şey yakala, bir şey.
Bir şey atsa, onun ucuna bir şey koysa.
Bak şimdi turnuvama geçeceğim.
Bu bini düşürene kadar buradayım. Onu hiç kafana sok. Ya bu bini verecek ya da ben ona 1000 lira vereceğim. Bu alıp kaçacak. Aslan.
Bak ya.
Betimiz mi büyük? Yok. Bu bet normalden mi?
Normal. Ama bu beti çalışmadı. İstersen betini değiştir.
Büyük küçük ne
Büyüttür biraz daha.
Ya 2,5'tan büyük daha 5 var. Beşe bu ya.
Heh, 5 yap.
Bir kere verse paraları toparlar. Oynadır.
Murat abi senin kazandığın parayı kim kazanıyor ya?
<laughs> Yaşa bak ya. Allah yaşa. Bu lafı sen dedin başkası desin.
<laughs>
3 lira yan yana vermiyor pezevenke bak.
Kazanmıyor mu Murat abi? Kazanıyorsun.
Doğrudur. Her girdiğimde 1000 lira 1500 lira alıyorsanız gidiyor. Hayır ya. Oynatsın bizi diyor ama hiç.
Neyse Murat abi yine temizledik herhalde. Neyse abi benden bu kadar. Şansı bol olsun Murat abi. Ben turnuvaya geçiyorum.
Niye düşmüyorum ben?